Merhaba çocuklar. Bu dersimizde Hayat Bilgisi kitabımızdan yakın çevremizdeki doğal unsurlar konusunu işleyeceğiz. Sorularımızla başlayalım. Yaşadığınız yerleşim birimi dağlık bir araziye mi, düzlüğe mi kurulmuştur? Çevresinde orman, otlak bulunuyor mu? Yakın çevrenizde göl, deniz, akarsu var mı? Yakın çevrenizde mevsimlere göre hava nasıldır? Bu soruların yanıtlarını araştırıp öğreniniz. Çocuklar, yer şekilleri, toprak yapısı, iklim koşulları ve su kaynakları yaşadığımız yeri, çevrenin doğal unsurlarıdır. Yani dağlar, denizler, göller, akarsular, ormanlar, bunlar doğal unsurlardır. Ya da yaşadığımız yerin toprak yapısının e, kireçli mi, killi mi, kumlu mu, taşlı mı ya da humuslu mu oluşu, bunlar doğal unsurlardır. Ya da bulunduğumuz yerin iklimi, e, yazları sıcak, kışları yağışlı mı ya da e, hep e, sıcak mı ya da e, üç ay sıcak, e, işte dokuz ay soğuk mu ya da nemli mi? E, bütün bunlar iklim koşullarını e, kavramı içine giriyor çocuklar. Bir de su kaynakları var. Su kaynakları çocuklar denizler, göller, akarsular. Bunlar bizim su kaynaklarımızdır. Ve bunlar bizim yaşadığımız çevreyi çocuklar etkiler. Şimdi bakalım. Şurada bir dağlık arazi görüyorsunuz. Engebeli bir arazi. Ee, ve tek tük evler var değil mi? Orman var burada. Doğa güzel bir çevresi var ama burada dikkat edin çok az ev var. Ama buraya bakalım. Deniz var. Az bir toprak parçası var ama çok sık evler yapılmış. Düz bir alan olduğu için ev yapımı kolay olduğundan buraya insanlar daha çok yerleşmiş. Ama burada e, ev yapmak zor olduğundan dolayı çok az insan ev yapabilmiştir. Şuraya bakalım çocuklar. Düz bir alan, su kaynaklarına yakın, e, tarım arazileri de bol. E, Antalya'yı görüyoruz çocuklar burada ve çok fazla yapılaşmanın, e, yerleşim biriminin olduğunu görüyoruz. Burası da dağlık bir ara, bir e, bölge. İnsanlar dağın yamacına evlerini kurmuş ve burada da düz alanda ev yaptıkları için daha sık bir yerleşim olduğunu görüyoruz.
Çocuklar, <clears throat> yer şekilleri o çevrede kurulan yerleşim birimlerinin özelliklerini belirler. Dar, dağlık arazilerde ulaşım, yerleşim ve tarım olanakları kısıtlı olabilir. Bu olumsuzluklar dağ, dağlık arazilerde daha az yerleşim birimi kurulmasına neden olur. Ayrıca bu tür arazilerde kurulan yerleşim birimlerinde yaşayan insan sayısı da fazla değildir. Öte yandan düzlük araziler ise yerleşim, ulaşım, tarım olanaklarına sahiptir. Bu nedenle düzlük arazilerde kurulan yerleşim birimlerinde daha çok insan yaşar. Çünkü tarım yapabilirler. Çünkü rahatlıkla istedikleri bir yere ulaşım sağlayabilirler. Çünkü ev yapmak oraya kolaydır. Ee, bu nedenle düzlük arazilerde daha çok insan yaşar. Çocuklar, su kaynaklarına yakın olması yaşadığımız, yaşadığımız çevrenin birçok avantaj sağlar. Öncelikle burada gördüğünüz gibi tarım arazilerin, e, tarım arazileri varsa eğer e, su sayesinde bu tarım arazilerinde yetiştirdiğimiz ürünleri sulayabiliriz. Örneğin domates yetiştirebiliriz. Örneğin karpuz yetiştirebiliriz. Mısır yetiştirebiliriz. Bunlar suya ihtiyaç duyarlar. Öte yandan çocuklar, İstanbul'da, Karadeniz'de, Ege'de olduğu gibi çocuklar, balıkçılık yaygındır. Çünkü denizlerden biz, insanlar balık avlarlar ve bu sayede geçimini sağlarlar. Ayrıca yukarıda gördüğünüz gibi Ege ve Akdeniz kıyılarımız sıcak ve denizleri yüzülebilir olduğundan dolayı, çok güzel koylar bulunduğundan dolayı çocuklar, burada deniz sayesinde turizm faaliyeti yapılır ve insanlar bundan gelir elde eder. Evet çocuklar, yer şekilleri insanların hangi tarım etkinliklerini yapacaklarını da belirler. Anlatmıştık. Yakın çevrede otlaklar varsa büyükbaş ve küçükbaş hayvancılık, arıcılık yapılır. Orman yakınında arıcılık, su kaynakları, su kaynakları yakınında balıkçılık yaygındır. Evet, yer şekilleri hangi tarım etkinliğini yapacağımızı belirler ve aynı zamanda hangi tür hayvancılık yapacağımızı da belirler çocuklar. Eğer dağlık araziler bolsa, otlak varsa büyükbaş, küçükbaş yani koyun, e, manda, inek, keçi bunlar yetiştirilebilir. Ayrıca ormanlar varsa ormanlar çevresinde çiçekler çok fazla olduğundan dolayı buralarda arıcılık yapılabilir. Çünkü arılar çiçeklere konarak oradan besinlerini alır ve bal yaparlar. Ayrıca e, su kaynakları yakınında çocuklar balıkçılık yapılır. Hem denizlerden balık yakalanır hem de denizler içine ya da göller içine kurulan dalyanlarda balık çiftliklerinde balık yetiştirilir.
Evet. Doğal unsurlar tarım arazilerinde yetiştirilecek bitkisel ürünleri de belirler. Düzlük arazilerde bitkisel ürünlerin yetiştirilmesi daha yaygındır. Ancak eğimli arazilerde uygun ürünler yetiştirilebilir. Mesela burası eğimli bir arazi çocuklar. Ee, muhtemelen Rize'dir burası. Çünkü çay tarlasını görüyoruz. Eğimli bir araziye kurulmuş. Burada bir kadın çay hasadı yapıyor. Burası düzlük bir alan çocuklar. Burada birçok ürün yetiştirilebilir. Domates, patates, soğan, mısır, buğday, her türlü ürün yetiştirilebilir. Ve çocuklar doğal unsurlardan bir tanesi de toprak yapısıdır. Toprak yapısı yine hangi bitkisel ürünün yetiştirilmesine karar verir. Yani eğer ki toprak yapısı kirliyse, kumluysa, kireçli ya da taşlıysa buralarda tarım yapmak zordur. Ancak e, humuslu topraklarda tarım yapılabilir ve her türlü bitki bu topraklarda yetiştirilebilir. Çocuklar burada görüyorsunuz toprak çeşitleri. Burada humuslu toprak. Bu topraklarda her türlü bitki yetiştirilebilir. Kirli toprak çocuklar suyu tuttuğu için, emdiği için burada e, bu topraklarda bir şey üretilemez. Fakat bu topraklar kapkaçak yapılması için uygun topraklardır. Burada kireçli toprağı görüyorsunuz çocuklar. Bu topraklarda da bitkilerin köklerinin ilerlemesi, büyümesi mümkün olmuyor. Bu da kumlu toprak çocuklar. Bu da suyu tutmadığı için burada da e, tarım yapılamıyor. Evet, devam edecek olursak. Neredeydi? Burada. İklim koşulları da yetiştirilecek bitkisel ürünleri etkiler. Bazı bitkisel e, bazı bitkilerin su ihtiyacı fazladır. Yağışlar yeterli olmazsa sulama yapılması gerekir. Bazı bitkiler sıcak, bazı bitkiler soğuk iklimi sever. Bu nedenle her bitki türü her yerde yetiştirilemez. Çocuklar, örneğin portakal sıcağı seven bir e, meyvedir. Bunu biz Karadeniz'de e, yetiştirmekte zorlanırız ya da Doğu Anadolu'da yetiştirmekte zorlanırız. Çünkü sıcağı sever. E, mesela fındık, çay e, nemli e, bölgeyi sever, yağışı sever. E, onları da mesela Akdeniz bölgesinde yetiştiremeyiz. Evet çocuklar, dersimizi bitirmeden önce bir tekrar yapalım neler öğrendik. Ondan sonra bitireceğiz. Yakın çevremizdeki doğal unsurlar, canlıların yaşamını sürdürdüğü yere çevre diyoruz. İnsan eliyle yapılmayan, doğada kendiliğinden var olan unsurlara doğal unsurlar denir. Yer şekilleri, toprak yapısı, iklim koşulları, su kaynakları yaşadığımız yerin doğal unsurlarıdır. Bunlar dağlar, denizler, göller, ormanlar, ovalar, akarsular, vadiler ve benzeri. Yaşadığımız yerin ikliminin soğuk mu, sıcak mı, yağmurlu mu, karlı mı, kurak mı ve benzeri oluşu da yine doğal unsurlardandır. Ya da yaşadığımız yerin toprak yapısının killi mi, kumlu mu, kireçli mi, taşlı mı yahut humuslu mu oluşu doğal unsurlara dahildir. Çevremizdeki doğal unsurların insanlar üzerindeki olumlu ve olumsuz etkisi vardır. Yer şekilleri o çevrede kurulan yerleşim birimlerinin özelliklerini belirler. Aynı zamanda o bölgede yapılacak tarım faaliyetlerini belirler. Su kaynaklarına yakınlık insanların su ihtiyacını karşılamalarını, su kaynaklı ticari faaliyetler yapmasını kolaylaştırır. Bunlar balıkçılık, turizm, tarımda sulama gibi. Evet çocuklar, dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.